İlkbaharı geldi Anadolu'nun. Silifke'de çiçek açtı nar şimdi. Her tarafı yeşillendi Bolu'nun. Sultandağı benek benek kar şimdi. Eğri yollar yaylaların kuşağı, Çayır çimen sevgililer döşeği, Hora teper Sürmene'nin uşağı, Dadaşların oynadığı bar şimdi. Durgun çayı köpüklendi Daday'ın, Palmiyeler zümrüt tacı Hatay'ın, Çukurova cennetidir bu ayın, Aydın ili efelere dar şimdi. Gönül dile gelir kaval sesinde, Boz martılar düğün yapar Mersin'de. Isparta'nın renk renk gül bahçesinde, bülbüllerin neşesini gör şimdi.
Cıvıl cıvıl sessiz duran yuvalar, kelebekler birbirini kovalar. Halı gibi nakışlandı ovalar, bölük bölük, sarı yeşil, mor şimdi. Aşıklar diyarı Elbistan ili, olur bu mevsimin bağı iremi, her çeşmenin 3-5 tane güzeli, her çiçeğin bir arısı var şimdi. Çıkıp baksan Çamlıca'nın başına, iki kıta bir boğazda aşina, Karakoçum gel yorulma boşuna. İstanbul'u tarif etmek zor şimdi.